Evet hanımlar, yeniden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte bu görmüş olduğunuz üçlü dut diyelim. Daha önce bu dut modelini yaptım, çok sevildi. Şimdi bunun üçlüsünü yapacağız. Size bu modelimin anlatımını yapacağım. Çok güzel. Ben çiçeklerimin renginde yaptım. Desenli bir yemeni. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen anlatımına geçelim. Evet, her zamanki gibi çiçeğimin yerine iğnemi takmış bulunmaktayım. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi iğnemizin bir öndeki zürafasına batıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz buraya. Evet, sonra iğnemizi çıkaralım. Bir tane bırakıp ikinci bir zürafaya tekrar düğüm atıyoruz. Yani ortada bir tane boş bir zürafa olacak. Buraya çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın bir yuva yapıyoruz. Şu şekilde. Hemen yuvamızın içerisine bir düğüm atalım. Bugün biraz parmağım kesik, düğümleri ben tam sıkılayamıyorum. Siz daha dikkat edersiniz. Hemen buraya ufak bir kirpik yapıyoruz hanımlar. Şöyle yuvamız içine ufak bir kirpik yaptık. Daha sonra bu kirpiğimizin içerisine batarak üstüne düğüm attık. Evet, şu şekilde. Hemen şurayı açalım. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen yuvamızın içerisine giriyoruz. Tekrar ipimizi aşağı çektik. Bu şekilde dört tane düğümümüz olacak. Üst üste. Hemen aşağı çektiğim ipin içerisine girdim. Bir düğüm de attım. Şimdi tekrar aşağı indiriyorum ipimi. Ve içerisine tekrar bir düğüm atıyorum. Evet, bu şekilde üç oldu. Son, sonuncu düğümümüzü yapacağız. Aşağı inerken ipi gayet serbest bırakın. Sıkmayın. Sıkı sıkı olmasın. Yukarı çıkarken de bakın bol, çok bol. Ve şimdi sıkılıyorum. Bakın aşağı iniyorum. İpim bol, hiç sıkmıyorum. Bak çekerken zaten o şekil alıyor. Sağa doğru çektirirken o şekil alıyor. Şekili verdikten sonra sıktırıyoruz. Evet, bu çiçeğimizin bir yaprağı. Şimdi e, çiçeğimizin dallarını yapalım. Bunda da e, orta boy şöyle üç tane kirpik yapıyoruz. bir, iki ve üç. Evet, üç kirpiğimizi yaptık. Yuvamız bir tık küçük olmuş hanımlar. Bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi modelimizi ters çeviriyoruz. Şimdi bakın ben çok çektirdim. Mesela bu zürafa biraz uzadı böyle. Ne yaparız? Düğümümüzü biraz daha zürafanın üstüne doğru atarız. O aradaki görüntüyü kaybedeceğiz şimdi bakın. Ne oldu? Zürafa küçüldü. Sizin de öyle durumlarınızda bu tekniği kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yine yeniden küçük bir kirpik. Kirpiğin içerisine tekrar batıyorum. İpimi yukarı çekiyorum ve düğümlüyorum. Görünüş bu. Bakın oradaki zürafa nasıl kayboldu. Uzamıştı böyle. Düğümü üzerinden atınca kayboldu. Şimdi tekrar ipimi aşağı indireceğim. Evet, aşağı indirdim ve sıkıladım. Tekrar yukarı batıyorum. iki oldu düğümüm. Tekrar aşağı iniyorum. Üçüncü düğümümü atıyorum. Tekrar aşağıya indiriyorum. Biraz böyle kavisli olsun. Çok dümdüz yapmayın bu ipleri. Aşağıya dümdüz indirmeyin. Biraz böyle bombeli bombeli olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlamışsınızdır. Şimdi tekrar içerisine batıyorum. Ve dört tane düğümüm oldu. Şimdi artık modelimizin yaprak kısmını bitireceğiz. Hemen yuvama girdim. iki düğüm attım. Son düğüm olduğu için iki düğüm attım. Ve ipimi çekiyorum. Düğümümü arkaya doğru sıkılıyorum ki kestiğim ip arkada kalsın. Şöyle arkaya doğru sıkıladım. Burası çünkü modelimizin ters yönü. Ve ipimi kestim. Şimdi düzünü çevirdim. Ve elimle düzeltiyorum. Parmak ütüsü yapıyoruz. Bakın burası biraz küçük oldu çünkü yuvayı biraz dar yapmışım. Ama gene de güzel duruyor. Hemen çiçek anlatımına geçelim. Evet hanımlar, hemen çiçek anlatımına başlıyoruz. Ben ortadaki çiçeğimi beyaz kullanmıştım. Hemen içerisine, ortadaki kirpiğimin içerisine batıyoruz.
Ee, daha sonra buraya minik bir kirpik yapıyoruz. Çok büyük olmayacak kirpiklerimiz. Üçlü olduğu için minik olacak. Sonra yanına minicik bir zürafa. Sonra bu minik zürafanın içerisine batıyorum. Sonra minik zürafanın içerisine tekrar batıp yine yana kirpik yapıyorum. İnanın yani küçücük bir şey ama dün kestiğim için <laughs> çok acıyor. Kızardı zaten. Düğümleri zor atıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi yine bir minik zürafa. Tekrar o minik zürafanın içerisine batıyorum. Tekrar buraya bir tane kirpik yapacağım. Evet. üç tane oldu. Şimdi bu şekilde beş tane yapacağız iç içe, üst üste. Yine bir minik zürafa. Yine içerisine batıyorum. Bakın hanımlar, zürafanın içerisine girdim. Bu ipim üstte. Bu ipimi alttan bir defa doluyorum. Hiç sıktırmadan çekiyorum. İstediğim boyuta gelince tutuyorum. Bu neden anlatıyorum? Böyle kirpikleriniz ütülü gibi dursun diye. Şimdi sonuncu zürafamı yapacağım. Bugün batışlarım, çekişlerim bir tuhaf gelebilir size parmağımdan <laughs> ötürü. Şimdi tekrar içerisine battım. Şimdi sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane oldu. Şimdi beşinciyi ne yapıyoruz? Yan yana üç tane zürafa yapıyoruz. Bu bir, bu iki ve bu da üç. üç tane zürafamızı yaptık. Bakın modelimiz nasıl yamuk duruyor. Böyle yana yattı. Şimdi biz buraya indiğimiz zaman bu direkt dikleşecek. Hadi birlikte yapalım. Şimdi alttaki ilk deliğin içerisine battım. İpimi tuttum. Düğümümü attım. Bakın toplanmaya başladı hemen. Alttaki deliğe girdim. İpimi tuttum. Düğümümü attım. Bulunan deliğe tekrar girmiyorsunuz. Bir alttakine geçiyorsunuz. Aynı deliğin içerisine batmak yok.
Ve bir tane daha yaptım ve şimdi sonuncuyu yapacağım. O da bu sap kısmına batarak yapacağım. Ve yaptım hanımlar. Gördünüz mü? Yamuk olan model nasıl yukarı doğru dimdik <laughs> diklendi. Hemen burada ipimizi kesiyoruz. Dilerseniz bir de renkli çiçekle yapalım. Daha net gözükmesi açısından sonra ara modeli anlatayım. Evet hanımlar, şimdi e, bakın buradaki püfümü anlatayım size. Şimdi bu sapımıza yine aynı şekilde krem gibi yemeninin düzünden yapıyorum ben. Ama buradakini ben ters çeviriyorum yaparken. Yani şöyle anlatayım. Yemeninin düzü bu taraf, sağdaki çiçeğimi yaparken yemenimi ters çeviriyorum. Dilerseniz onu yapalım sizinle. Çünkü e, yanlara doğru baksın istiyorum çiçekler. Hep aynı yöne yandan yaparsanız çiçeklerin hepsi aynı yöne bakar. Yine kısa kısa anlatayım şu şekilde. Düğümümü attım. Minik bir zürafa yaptım. Hemen kremi arkaya alalım. Minik bir kirpik. Sonra minik bir zürafa. Zürafanın içerisine battım. Tekrar bu şekilde beş tane üst üste. Aha, ipimiz çıkmış. Ben de diyorum nereye gitti. Hemen iğnemizi canlı canlı takalım. Evet, şimdi zürafamın içerisine yine girdim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Yine minik bir zürafa. Dördüncü kirpiğimi yapıyorum. Bu arada videolarımı beğenip güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalıma abone olun. Bana destek olun. Evet, dört. Sizden güzel yorumlar geldikçe ben de en yeni güzel modelleri siparişlerim doğrultusunda yapmaya çalışacağım inşallah. Evet hanımlar, bu da beş. Beşinciyi üç tane yan yana yapıyoruz.
Gördük mü? Yine yamuk. Şimdi aşağıya deliğe tekrar battım. İpimi tuttuktan sonra sıkıladım. Aynı boy, eşit boy yapmaya çalışın. Bu zürafaları büyük yaparsanız bu kirpikleriniz ayrık olur. Bunları minik yapacaksınız ki bu sağda indiğimiz kirpikler minik olacak. Bakın. Eğer ben o zürafaları büyük yaparsam bu taraftaki kirpikler ayrık ayrık çok çirkin dururlar. Mümkün olduğunca minik yapın. Evet. Şimdi bu şekilde düzü tabii ki bu taraf, bakın bu tarafa doğru eğimli. Çünkü tersten yaptım. Şimdi buradakini de yapınca bu tarafa eğilecek. Onu düzden yapacağım. Bu şekilde ütülediğimiz zaman böyle kalıp gibi, bakın bitmişini göstereyim. Böyle kalıp gibi bir model olacak elimizde. Çok güzel. Hemen ara anlatımına geçelim. Ben bir lacivert ip takayım. Evet hanımlar, ben yine bu modelde sağdan sola doğru yaptım. Dilerseniz aynı işlemi soldan sağda yapabilirsiniz. Şimdi burada çiçeğimle arada bir, iki, üç, dört tane bıraktım. Beşinciye batıyorum. Yani benim zürafalarım bayağı minik. Siz de kendi zürafanıza göre sayınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi buraya başlangıç ipimi tutarak düğümümü attım hanımlar. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Buraya minik bir zürafa. Çok yaptığımız modellerden. Şimdi tekrar bir zürafa daha. Minik minik dağlar yapacağız. Evet, minik bir zürafa daha yaptık. Burada başlangıç ipimizi alıyoruz. Evet, başlangıç ipimizi çıkardıktan sonra ipimizi başa çektik. Birinci zürafanın içerisine battım. İkinci zürafaya geçerek buraya minik bir zürafa daha yaptım. Üst üste üç, iki, bir şeklinde oldu. Ve en son üstteki zürafanın içerisine battım. Daha sonra aşağıya ipimi çektirdim. Bu şekilde. Minik dağlar yapacağız hanımlar. Yani burada e, ben çatal iğne usulü yaptığım için Ee, şey, bunların sayısı çok önemli değil benim için. Ama siz çatal iğne kullanmadan rastgele yapıyorsanız bunlardan mesela dokuz tane falan yaparsınız. Çiçeğinizi yaparsınız. dokuz tane daha yaparsınız. Çiçeğinizi yaparsınız. O şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ben çiçeklerimin üst üste gelmesini istediğim için bu tekniği kullanıyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çok basit, kolay bir model yine. Dilerseniz ben bu ara boşluğunu hemen arkada doldurup geleyim. Evet hanımlar, ben şimdi gördüğünüz gibi bu ara boşluğu tamamladım. Şimdi bunun üstünü de sizinle tamamlayalım. Şimdi ben gene e, bu sefer soldan sağa geleceğim. Size şimdi bir teknik, kolay bir teknik göstereceğim. Şimdi buraya düğümümü attım. Evet, düğümümüzü attık. Şimdi buradan sağa doğru minik bir kirpik. Evet, şimdi yandaki dağa geçtim. Şu ipimi bol bırakarak bir düğüm attım. Şimdi ne yapıyorum? Sola doğru bir kirpik yapıyorum. Hemen yandaki dağa geçtim. Sola doğru bir kirpik. Hemen sola doğru bir kirpik. Hemen yandaki dağa geçtim. Sola doğru bir kirpik. Bu şekilde bu modelimizi tamamlayacağız. Yani tamamen üstlerini bu şekilde dolduracağız. Hemen yapayım ben. Evet hanımlar, ara modeli tamamladım. Bakın böyle bile bir güzel bir model elde edebilirsiniz. Bunu bu şekilde ütüleyip kullanabilirsiniz. Ama ben bu modelimde bu iplerimi kesiyorum. Şimdi buradan kestim bunu. Buradan sıfır. Buradan minik bir pay. Buradan sıfır. Minik bir pay. Buradan sıfır. Buradan minik bir pay. Buradan sıfır. Bu şekilde hepsini temizleyeceğiz. Tek tek uğraşmayacağız modele. Bu şekilde hem kolay hem de hızlı bir şekilde bitirmiş olacağız. Makasınıza dikkat edin, kirpikleri kesmeyin. Tekrar yapmak zorunda kalırsınız.
Evet, nerede kalmıştık? Yine kesiyoruz. Ve sonuncuyu da kestik. Evet, bu şekilde. Bunun ütülenmiş, bitmiş hali bu şekilde hanımlar. Modelimiz bu kadar. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.